Tamam ben yeneceğim.
Her zaman arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem'den bu güzelle beraber yeni takım olan T X C Club'la Gregory F C'nin Çınar ve Musti'nin karşılaşması sezonun açılış maçıyla karşınızdayız. Ben hakem ve spiker olacağım ve maç da başlıyor.
Evet arkadaşlar ben e, kaybedebilirim çünkü çok güçlü bir rakip karşımdaki.
Şimdi Musti. Musti Gregory F C araya girdi. Musti. Ay Gregory. Çınar. Çınar Gre- Musti kazandı.
Aa!
Gregory vurdu son anda dışarıya.
Aa,
Musti aldı topu, açtı ayağından. Musti gidiyor. Musti dışarıya vuruyor. Atak devam ediyor. Musti dar açıdan vuruş dışarıya. Şimdi Gregory F C bir çalım, Musti yetişti o topa sanırsam. Evet, Musti yetişti o topa. Gregory F C dokundu. Top halen oyun alanında.
Son bacak.
Musti bir çalım. Musti
Ben gelmeyeceğim o da.
topla geldi. Yavaş çıktı. Şimdi Musti. Mustafa. Gregory F C araya girdi.
Vurdun. Vurdun.
Faul. Faul.
Ne fauller?
Faul.
Vurdun, gel şuraya. Getir şuraya.
Atar.
Baş.
E, sonra mı burada?
Şuradaydı.
Şimdi Musti gidiyor.
Şimdi başlattı burada.
Musti faul. Faul.
Ver. Buradaydı.
Her boka faul göreceğim ha ya.
Faul. Faul kardeşim, bana ne?
Oradan başlayabiliyorsun yani.
Şöyle başla.
Evet şimdi şu, şu şut mu çekecek?
Musti. Musti sürdü direkt.
Trossard direkt.
Şimdi Gregory F C çıkarken hata. Musti nefis çalım dışarıya. Musti de top. Musti vurdu Gregory F C.
Top çok, top çok sağlam gitti burada. Hop.
Şimdi Musti yetişti orada topa.
E, e ben burada e, defans
Musti rakip yarı sahada çalım deniyor. Musti topla çıktı. Musti Gregory F C'yi üstüne bekliyor.
yapmak.
Musti vurdu. Gregory F C yetişti. Gregory F C çalım denedi, olmadı. Şimdi Mus Musti dokundu. Musti gidiyor. Kendi kalesine doğru sürüyor topu. Musti bir çalım, faul dedi maçın hakemi, faul.
Ne ya?
Gregory F C yaptı. Ben görüyorum, topa vururken Musti'ye vuruyorsun. Başladı, başlattı. T X C Club. Şimdi Gregory F C ile Çınar'la Musti birbirlerine girdiler. Musti vurdu kaleciye. Şimdi Gregory F C devam ediyor, devam ediyor.
Burada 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 burada.
Çarpma kanki, space'e basmadı.
Şimdi Gregory F C. Gregory F C topu üstüne doğru vurdu. Şimdi T X C Club'la Gregory F C. Şimdi Musti. Musti sıyrıldı. Musti top halen kendisinde. Musti gidiyor. Gregory F C devam ediyor orada. Musti nefis bir çalımda. Musti bir çalımda. Şut ve gol!
Aa, bana çarptı.
Gregory F C'ye çarpan top gol. bir sıfır. Şimdi bir çalım. Musti yetişti. Musti isterse full savunmaya da çekebilir kendisini. Şimdi bir hata, hatasını telafi etti Musti. Musti nefis sıyrıldı rakibinden. Musti gidiyor, Gregory F C yetişiyor. Şimdi Gregory F C, Musti F C. Ay, Musti F C.
Hepsi.
Musti ve gol! Gregory F C bir biri yakalıyor. Üçüncü dakika.
Pes etmek yok. Şuna bak, Prime'a döner mi?
Bir şut. Kaleci.
Bacağıma çarptı.
Şimdi hata geldi. Şut, kimse dokunamadı. Gregory F C uzaklaştırdı. Şimdi Musti. Top halen kendisinde. Musti. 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 Greg Ay Musti diyorum ha. Çınar sıyrıldı. Musti bir çalım denemesi. Gregory F C yetişti ve gol! Şarap gibi bir gol.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu lig vermeyeceğim.
Ben bu golü içerim arkadaş.
Bu lig vermiyorum. Bu lig şampiyonluk bende diye söylüyorum.
Ben de varım rakiplerinde derken bir şut faul. <laughs> Faul. Dedim maçın hakeme.
Altı beş.
Şşş. Ay, dur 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 dur.
Hocam. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Faul demiştim ilk başta. T X C Club. Yani Musti ben sana avantajı oynat demedim. Top Gregory F C'deydi. Sana ve Gregory F C'ye bir sarı kart veriyorum ve oynadığınız için faul, faulden devam et.
Ha, ver ver ver. Sağ ol.
Ha ben pardon pardon.
Çınar ikinci sarıyı verdi.
Pardon. Pardon ben devam ediyorum zannettim.
Şurada bir yerdeydi.
Yakından ha orada orada evet tam orada. Şimdi Musti geldi. Musti sürdü. Musti vurdu son anda.
Vurdu ya bile.
Gregory F C. Şimdi bir çalım ve gol.
Ne ne vurdu hocam?
Evet gol. Bir bakalım. Musti attı. Çok çekişmeli gidiyor. Şimdi büyük hata son anda.
Vurdu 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 vurdu.
Penaltı. Penaltı.
Vurdu vurdu vurdu. E, kaleci seçiyorum ben.
Yakından mı uzaktan mı?
E, kaleci de. Ha buradan mı vuruyor?
Dur ben sana göstereyim. Ver abi. Ha tamam. Oradan kullan. Kullan. Hakem işareti verdi. İki kaleci karşı karşıya. Bir şut ve gol!
Icardi Panenka.
Şimdi Musti vurdu. Musti az konuş, kesmeyin pipini.
Dur lan.
<laughs>
Patlamış mısır izler yiyerek. Şimdi Musti.
Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel bir maç oluyor.
Musti sektirdi topu. Gregory F C sahip çıktı. Gregory F C daha yakındı topa. Musti yetişti. Musti Allah belanı versin orus.
Hocam oha ya. Oradan devam ediyor.
Ya oradan devam etmesine gerek yok. Olay onun çıkması, çıkmaması. Gangsta forever.
Oh. Arkadaşlar ben işte bir dinleneyim arkadaşlar şu an.
Musti bir sal amına koyayım ha.
<laughs> Kral siktir.
Musti araya ha. Devam ediyor, devam. Gregory F C bir çalım. Musti yetişti.
Dun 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 dun. Ya bu ne? Ağzını sıçacağım ha.
Musti. O annenin doğurduğu bacakları yiyeyim.
<laughs>
Heh.
Ben koşarım buradan, koşarım buradan, koşarım buradan, hiç şey olmaz.
Devam ediyor. Şimdi bir nokta kaleye gitmedi. Gregory F C nefis sıyrıldı. Gidiyor Gregory F C, ne yaptı Gregory F C?
Ya hocam ama ittiriyor, ben yapamıyorum ki.
yedinci dakikadayız. üç dakika sonra maç bitiyor. Gregory F C üç iki önde şu an.
Burada.
Şimdi devam ediyor. Bak sen vurdun, foul.
Gol mü? Gol mü?
Ha, ha.
Al bakalım.
Başla dedim maçın hakemi. Şimdi Musti nefis bir hareket.
Döner döner tavuk döner.
Musti.
Ne falan hani vurdu ya.
Foul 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 arkadan vurdu. Bu arada arkadan müdahale olduğu için ikinci sarı kart, kırmızı kart, bir gol Gregory F C yiyecek.
Ha, tam orta saha.
Arkadan müdahalelere yasağız.
Götte.
Yes. Devam ediyor maç. Be- belki berabere biter. Ben bir sonraki maçım foul.
Tamam.
Kime?
Sen kullanıyorsun.
Ha, ben korktum ama.
Orta saha, orta saha.
Ee, belki siz ikiniz berabere kalırsınız. Bir puan alırsınız. Ben...
Orta saha.
Ha tamam, oradan kullansın.
Şöyle bir şey.
Tamam oradan kullansın. Belki berabere biter. Ben bir puan alır, siz bir puan alırsınız. Ben ikinizden birini yener. Üç puanla liderliğe otururum mesela. Abla
Ya geç.
Tamam çık.
Allah Allah belanı versin.
Abi.
Çık. Önümden çık.
Heh. Devam ediyor pozisyon. Devam ediyor. Teksi <laughs> son anda.
Hocam burada mı? Burada mı? Burada mı?
Devam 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 devam.
Kimdi burada?
Hayır kanki, devam, topa vurdu. Şimdi bir şut direkt.
Burada.
Kanki Avanta sen şimdi şut çektin, ben görüyorum kanki. Çarpışma dedi maçın hakemi.
Oh. Vurdu bana.
Şimdi Musti'nin sende top halen. Şimdi Musti'nin kalesinde bir atak var halen. Şut son anda out'a gitti. Devam ediyor.
Mustafa bitiyor birazdan Musti.
Gel gel gel. Hop.
Şimdi son otuz yirmi saniye gitti gol! Son saniyeler, son saliseler. Fol, fol, fol. Ama top avantaj, avantaj, avantaj.
Tamam. Hocam formamızı şike yapıyorsunuz ha.
Avantaja verdim. Ne şike yapıyorsunuz la? Ve gol!
Hocam işte ya. İşte ya.
Ay, sarı kart Gregory F C. Geri zekalı, sen foul yaptıktan sonra çocukta kaldı top.
Ne oldu?
Avantaja bıraktım. Ve maç bitiyor mu? Ve gol!
Overtime var mıydı?
Kazanan T X C Club.
Overtime var mıydı? Ben maç saymam. Saymam ben maçı.
Peki Çınar, senin neden maçı saymadığını alalım.
Ben maç saymam. Oğlum uzatmalar yoktu hani. Söylemedim böyle bir şey. Bana böyle bir şey söylemedin lan.
Var kanki, ben de bilmiyordum.
Bir de bir de bir de bir şey söyleyeceğim.
Sayılmaz hocam. Dört dört beraber kaldık.
Söyle sen.
Bana ne?
E, en az doksan artı bir olmalı yani.
Evet Çınar doğru söylüyor bu arada. En az bir olsun yani.
Hakem şikeci hocam bana ne ya?
Hadi.
Kanki sen aptal mısın?
Hadi.
Ağzıma ağzıma koyuyor adam ama.
Abi futbol kuralı. Top Musti'de kaldı. Faulün ardından avantaja bıraktım. Ne konuşuyor?
Hadi hadi.
Tamam şimdi maç kimde? Maç kim hadi?
Puan durumunu oluşturuyorum şu an, bekleyin.
Kaç kaç bitti? beş dört mü? Kaç kaç bitti lan?
Bundan sonraki maç benle Gregory F C arasında olacak.
O ben de olmayacak mıydım?
Evet, onu sonra yapacağız. Bu gördüğünüz gibi puan tablosu bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videomuzu bay bay arkadaşlar.